Bugün yeni bir üniversitemizle, üniversitemizde ne demek lan? Baştan. <laughs>
<laughs> Çok hızlı bir giriş oldu zaten.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yeni bir üniversiteliyle tanışıyoruz ve üniversiteyi kazanma serüvenini dinleyeceğiz.
Evet.
Önce ilk sorumuzla girişimizi yapalım, değil mi?
Yapalım.
İlk sorum şu. Kimsin sen?
Havva Nur Cevher, 20 yaşındayım.
20 yaşındasın.
Evet.
Yani genç çıtır bir üniversitemiz var. O zaman hemen peşine ikinci soruyu yapıştırıyoruz. Peki Havva, sen hangi üniversiteyi ve hangi bölümü kazandın?
Ben Lokman Hekim Üniversitesi %100 burslu anestezi bölümünü kazandım.
Wow, %100 burslu.
Bunu belirtmezsem olmaz.
Come on. Aynen, aynen.
<laughs> Evet.
<laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Evet, sorularımız devam ediyor. Bizde durmak yok. O zaman üçüncü soruya geçiyoruz. Sorumuz diyor ki, sınava hazırlandın.
Evet.
Okey, bir hazırlık süreci yaşadın. Peki nasıl hazırlandın? Havva sınava nasıl hazırlandı?
Sınava dershaneye giderek başladım öncelikle. Sağlık meslek çıkışlı olduğum için çok bir temelim yoktu. Final dershanesine geldim. Biraz reklam geçelim.
Ha, hemen de reklamı yap.
<laughs>
<laughs> Evet.
Orada temel atmaya çalıştım öncelikle. Konu anlatımını daha çok yoğunluğunu ona verdim. Konu anlatım çalıştım daha fazla. Daha sonra pekiştirmek için işte etütlere katıldım. Tekrar konu anlatımlarına. Test çözdüm fazlasıyla. Konu anlatımının hemen arkasından farklı kaynaklardan testler çözmeye başladım. Öyle pekiştirmeye çalıştım kendimce.
Peki bu şey tabirini kullandın ya, işte meslek lisesi çıkışlı, sağlık meslek çıkışlı, onun için dershaneye geldim.
Evet.
Bu meslek lisesinin verdiği eğitim birazcık şey mi kalıyor, yetersiz mi kalıyor?
Yani YKS sınavında bize bütün derslerden sorumlu tutuyorlar ama lisede bunların derslerini vermediler. Matematik olarak AYT'ye girdim ama lisede hiç AYT matematiğe dayalı bir şey almadım. Hep temel matematik düzeyindeydi. Fizik, biyoloji, kimya onlar da çok sınırlıydı. Biyolojiyi seçmeli ders olarak alıyorduk. Ama hocalarımız da bunlar sizin işinize yaramayacak diye zaten çok detaylı anlatmıyorlardı, girmiyorlardı detaya. O yüzden sağlık derslerine daha çok yoğunluk veriyorlardı. Evet, şu an sağlık üzerine okuyorum. Onda ilerliyorum. İşime yarıyor ama YKS sınavında onun zorluğunu çok yaşadım.
O aynen o bölümü kazanabilmen için yetersiz kalıyor ama mesleki süreç içerisinde verdiği bilgiler işinize yarıyor.
Evet, evet. İşime çok yaradı, evet.
Kesinlikle. Demek ki orada birazcık eksikliğimiz varmış meslek liseleri olarak.
Evet.
Gelelim öyleyse başka bir soruya.
Şimdi bu sürece hazırlandın. Birazcık bahsettin bize. Branş bazında düşünürsek matematik, fizik, kimya, biyoloji gibi düşün.
Evet.
Kaçar tane soru bankası çözmüşsündür, bitirmişsindir?
Yani konu anlatımı daha çok gittiğim için öncelikle kolay kaynaklardan başladım. O yüzden böyle kolayları kolayca erittikten sonra orta zor olarak max 3 kaynaktan anca çalışmışımdır.
Yeni bir tabir, erittikten sonra. <laughs> Peki hiç soru çözmedim demeyeyim de az soru çözdüm dediğim branş hangisiydi? Ya bundan çok fazla soru çözmedim. Yani çok uğraşmadım, yüklenmedim bu branşa.
AYT matematik olabilir. En kötüsü ama.
AYT matematik. Çok mu zorlanıyordun matematikten?
Yani zorlanmıyordum, konuyu anlıyordum ama soru çeşitleri beni çok fazla zorluyordu. O yüzden etüt alıyordum, soru çözümlerine çok katılıyordum ama en zorlandığım kısım ondaydı.
AYT matematik kısmıyla.
Aynen. Evet.
Şeyler falan orada değil mi? İşte türev, integral.
Türev, integral, evet. Hiç görmediğim için burada tanıştım.
Bayılırız. <laughs> İntegrale bayılırız.
<laughs> Evet, süper.
<laughs> O zaman yeni bir soruya geçiyorum.
Geçelim.
Sen bu bölümü tercih ettin.
Evet.
Ama herkesin tercih etme sebebi vardır. Sen neden bu bölümü tercih ettin?
Benim hayalim aslında ebelik ya da hemşirelikti. O olmayınca biraz daha 2 yıllıklara kaydım. Hem de sağlık meslek çıkışlı olduğum için bu 2 yıllık sağlık bölümlerinde bana ek bir puan geliyordu diploma puanının yanında. Diğerlerinki 0.12 ile çarpılırken benimki 0.18 ile çarpıldı diploma puanım. O yüzden orada biraz daha iyi sıralama yakalayınca ben de anesteziyi tercih ettim.
Neden olmasın? Hani şu hayatta zaten herkes birbirini uyutuyor.
Yani evet.
<laughs> Mesleğim de uyutmak olsa sanki ne olur dedin.
Yani evet.
Şey bile merak ettiğim için soracağım bunu. Hani anestezi yapıyorsun bir insanı ameliyattan önce uyutuyorsun.
Evet.
Ya uyanmazsa?
Yok, onun için farklı ilaçlar var. Uyuturken farklı ilaçlar kullanıyoruz. Uyandırırken farklı gazlar solutuyoruz. Ayrı ilaçlar yapıyoruz.
<laughs> Gazlar, ya gazlar deyince <laughs> kötü şeyler geldi aklıma.
<laughs> Sevofluran diye belirteyim uyuturken. Uyandırırken de ayrı ilaçlarımız var. Zaten hep yanında olduğumuz için uzman doktor oluyor, tekniker oluyor.
Bir de şey diyorlar, lafını bölüyorum ama uyutmak için verdiğim bu ilacın dozajını neye göre ayarlıyorsunuz?
Çok kalabalık bir ekip aslında. Kilosuna göre ayarlıyoruz. Uzman doktor onu ayarlıyor. Bize bu kadar bu kadar yapacaksın ilaçları diyor. Biz de ona göre uyguluyoruz.
Sadece kilo mu? Mesela ne bileyim yaşı, kilosu, cinsiyeti, metabolizma hızı, kullandığı
Sigara kullanması, yaşı, cinsiyeti, evet bunları her şeyi değerlendiriyor zaten. Bu ameliyata girmeden önce anestezi doktoruyla hasta birebir konuşuyor. Onun işte hastalık hikayesini alıyor, geçmişini alıyor, kullandığı ilaçları, kronik rahatsızlıklarını. Bunların hepsini topluyor. Ona göre bir tedavi, bir uyutma işlemi gerçekleştiriyoruz.
dozajını fazla kaçırdı.
Ne oluyor mesela o zaman?
O an o ilacın zıttı, antagonisti diyoruz. O ilacı nötrlüyor. Onu kullanıyoruz. Onu uyguladığımızda da o ilacın etkisini yitiriyor. Sonra tekrar tedaviye devam ediyor.
Bir de bak belki bu videoyu izleyen birçok kişi merak ediyordur. Hatta bununla ilgili filmler falan da vardı. Uyutuyorlar adamı. Adam tepkilerini, her şeyini yitiriyor ama aslında uyumuyor. Ve ameliyat esnasında bütün işlemleri hissettiği, canının falan yandığını söylüyor. O doğru mu? Gerçek mi?
Hayır değil. Zaten bizim bir
Bak, hemen kendini savunma. Ha.
<laughs> ama değil. Orada bizim bir anestezi cihazımız var. O monitörden her şeyi takip ediyoruz. Hastanın nasıl nefes alıp verdiğini, nefes zorluğu çektiğini. Zaten hastayı biz makineye bağlıyoruz. Uyuttuğumuzda tek başına nefes alamıyor. Makine yardımıyla nefes alıp veriyor. O yüzden bütün vücudu aslında bizim kontrolümüz altında. Her şeyi anlayabiliyoruz.
Anam çok kötü be.
Evet, öyle.
Anam çok kötü.
<laughs>
Düşünsene. Vücudunun kontrolünü yitirdin. Yani çişin geldi mesela. Tutma şansın yok. Aa, onu nasıl yapıyorlar?
Evet. Kateter, idrar torbası katetere bağlıyoruz.
Peki büyük çişi diyeyim.
Yani
<laughs> O ne olacak?
<laughs> hayır, onu ameliyata girmeden önce zaten geceden 24 saat önce falan tam bir bilgim yok. Şey yemek yemeyecek, su içmeyecek. O yüzden bağırsakları boşaltmış oluyor.
Ha.
Onda sıkıntı olmuyor.
Yani tertemiz böyle akpak. <laughs> Giriyoruz. Hadi bakalım bir sonraki soruya geçelim o zaman. Sen bu bölümü tercih ettin, yerleştin, güzelce okudun falan. Ondan sonra sana bir diploma verecekler. Diyecekler ki hadi git bakayım hayata. Mezun olunca nerelerde çalışabiliyorsun?
Mezun olunca bütün hastanelerin ameliyathanelerinde çalışabilirim. Kliniklerde, özel kliniklerde, diş hastanelerinde, her yerde çalışabiliyorum aslında. İmkanım çok fazla. Özel, şimdi hastane çok, özel klinik çok, doktor yanında onu da asist edebiliyorum.
Diş hastanesi, anestezi ne alaka?
Diş ameliyatları oluyor büyük çaplı. Sadece o lokal anestezi yetmiyor.
Ha, orada da komple uyutuyorlar.
O yüzden onu uyutmamız lazım. Aynen.
Anladım. Aa, güzelmiş aslında. Fena değil. Her yerde var. Gençler hastane bilmiyorum. Hani meraklı olanlar, ilgisi olanlar düşünsünler bence. Okey. Anlattın, sürecinden bahsettin, çalışma tempondan bahsettin. Peki gitmiş olduğun üniversitenin sana sunduğu imkanlar bakımından düşünürsek birazcık böyle üniversitenden bize bahsetsene.
Üniversitem Lokman Hekim Üniversitesi zaten demiştim. Sağlık temelli bir üniversite olduğu için zaten sağlık dışında bir bölüm yok üniversitenin. Her şey sağlık üzerine kurulu ve birçok hastanesi var. Sincan'da, Akay'da, Demetevler'de, Etlik'te. Çok fazla.
Ankara, burası Ankara.
Evet, Ankara içinde. <laughs> Aslında Ankara dışında da artık açılmaya başlamış ama bu kadar reklam.
<laughs> O kadar reklam yeter.
<laughs>
Lokman Hekim. <laughs> Pomponları getir kız, pomponları. <laughs> Bunları da koyacağım.
Bursum kesilmesin diye.
<laughs> Şey yapalım. Lokman Hekim derse Lokman Hekim.
Buraları koyabilirim hakikaten. <laughs> Selamlar. Bu arada video hala çekiyorum baksana. Düşünsene başlatmayı unutmuşum. Bir sonraki sorum da şununla alakalı. Çünkü öğrencimi önceden tanıdığım için, bildiğim için soruyorum. Çift anadal diye bir şey varmış mesela.
Evet.
Birazcık bahsetsene bu olaydan.
Anestezinin birinci dönemini bitirdikten sonra belli bir ortalamanın üzerinde olan öğrencilere çift anadal yapma imkanı sunuyordu üniversitem. Ben de dedim ki zaten ülkede mezun çok fazla, iş olanakları da çok az. O yüzden iki diplomam neden olmasın diye paramedik bölümüne de çift anadal yapmaya başladım. Yarım dönemini bitirdim, anestezinin de iki dönemini bitirdim. Devam ediyorum paramediği. Güzel.
Yani şu an tamamen mezun olduğunda hem paramedik oluyorsun hem anestezist oluyorsun.
Hı hı. Evet, aynen. İki diplomam olacak.
Ya bazı insanlar ne yapacağını çok iyi biliyorlar. Yani kaba tabirle işini bilir gacı. Yani
Yapacak bir şey yok. Ülkenin durumu malum.
ya ülkenin durumu demeyelim de hayat şartları diyelim. Yani bu sadece bizim ülkemizde, birçok ülkede <clears throat> bu tarz sıkıntılar çekiliyor diyelim.
Yani evet o da olur.
Öyleyse son sorumuz da bizim kapanışımız olacak ve arkadaşımızın bir konuda fikrini isteyeceğiz. Yarın bir gün bu YKS veya diğer YKS sınavları sonucunda bu bölüme yerleşmek isteyecek arkadaşlarımız için neler önerirsin? Yani neden bu bölümü tercih etsinler veya hangi sebeplerden dolayı bu bölümü tercih etmesinler? Sen bu üniversiteyi, bu bölümü kazandın.
Evet.
Ama üniversiteye gittiğinde de her öğrenci gibi bazı imkanları, şartları istersin, beklersin.
Hı hı.
Senin bu imkanlar, sosyal aktiviteler konusunda falan filan, üniversiteni birazcık bize anlatsana.
Üniversitemizin şu an kampüsü yapılıyor aslında Balca tarafında. Ama şu an bir üniversitemizin bahçesi bile yok diyebilirim. İki binadan <laughs> oluşuyor.
İki apartman dairesi gibi.
Evet, biraz bina üniversitelerden diyebiliriz. Ama yani güzel, böyle okul bazında çok etkinlik yapılmıyor. Kulüpler kendileri yapıyor. Öğrenciler katılmak isterse onlara katılıyorlar. Onun dışında bizim kendi bölümümüzde danışman hocalarımızla etkinlikler yapıyoruz. Paramedik'te danışman hocalarımız çok böyle bizi kaynaştırma amacıyla çok etkinlik düzenliyor.
Evet, etki ambulansa biniyoruz falan böyle beraber.
Hayır.
<laughs> Öyle değil tabii.
<laughs>
Ama şimdi arkadaşımızın dedikleri size negatif olarak gelmesin. Yeni olarak bu eğitim sektörüne girmiş bir üniversite ve büyüme aşamasında olan bir üniversite olduğu için bazı aksaklıkların olması bence çok normal diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Lokman Hekim Üniversitesi'nin bir avantajı da ilk üçte girerseniz bölüme istihdam sağlıyorlar kendi hastanelerinde.
Aa, süper lan.
Benim de var öyle bir şansım.
Come on.
<laughs> Anestezide evet ilk üçte o bölüme yerleşirsek o zaman oluyor.
İşin hazır ama ilk üçte olursan bak, ilk üçte olursan.
<laughs>
Şimdi dış ses bize hareket çektiği için O yüzden birazcık bölünmüş olabiliriz. <laughs> Dış ses kendini göstermek ister misin? Yok mu? Ama şu an görünüyorsun.
Gerçekten.
Evet. <laughs> Şaka şaka şaka. Dış sesi kandırdık. <laughs> Öyleyse ufak ufak kapanışımızı yapacağız.
Evet.
Arkadaşımıza öncelikli olarak ben çok teşekkür ediyorum. Bu yoğun temposu içerisinde bize geldi, zaman ayırdı.
Ben teşekkür ederim.
Siz bizi izleyen, dinleyen arkadaşlarımızı bu konuda, üniversitesi konusunda ve bölümü konusunda bilgilendirdi. Öyleyse arkadaşımızdan son bilgileri alacağız ve son sorum şu olacak. Bu bölümü, bu üniversiteyi tercih etmek isteyen arkadaşlarımıza ne söylemek istersin? Olumlu ya da olumsuz. Yani bu sebeple tercih etsin ya da bu sebeple tercih etmesin diye.
Üniversitenin hocaları çok deneyimli. Zaten rektörümüz falan da hep doktor, profesör. Hastanelerdeki doktorlar da bazen gelip bizle konuşuyorlar, eğitimler düzenliyorlar. Sürekli online olarak YouTube sayfasında da seminerler düzenliyorlar, konuşmalar düzenliyorlar. O yönden çok aktif, her şeyi öğrenebilirsiniz. Ulaşılabilecek hocalar çok fazla. Yani size aktarabileceği şeyleri yani elinden geldiğince aktarıyorlar size. Hiç bilgiyi sakınmıyorlar. Ulaşabilmemiz çok kolay. Bazı üniversitelerde danışman hocalara ulaşmak çok zor oluyormuş.
Çok havalı ve egolu oluyorlar.
Arkadaşlarımdan dinliyorum.
Sanki küçük dünyaları ben yarattım.
Evet, evet.
İşte Mars'ın yapımında rolüm var gibisinden, değil mi? Onlar gibi değiller yani.
Evet, değiller yok. Arkadaş gibi takılıyorlar bize. Gelip masamıza oturuyorlar, sohbet ediyoruz. Okul dışında da konuşmuşluğumuz çok fazla oluyor. O yönden.
Şunu yapmıştım çok. Ne haber hacı ya? İyi misin?
<laughs>
Orayı da keseceğim muhtemelen.
Yani <laughs> o yönden güzel. Bilgi aktarımı çok fazla oluyor. Siz öğrenmek istediğiniz sürece herkes sizin için elinden geleni yapıyor. Yani tek negatif tarafı
Kampüs ortamı mı?
evet, kampüs ortamı yok. Biraz bina karşısında işte icra mahkemesi var. <laughs> CHP binası var.
Ama çok yakında kampüsümüzde <laughs> karşınızda olacağız.
<laughs> Evet, siz gelene kadar olmuş olur. <laughs> Onun dışında başka bir şey yok. Hocalarımdan memnunum. Üniversiteden de öyle böyle.
Ama son bir şey daha söylemeni bekliyordum ben senden.
Ne?
Mesela bu bilgileri dinlediysen, duyduysan, izlediysen, işine yaradıysa ve hoşuna gittiyse ne yapmaları gerekiyor?
Kanala abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmamayı. <laughs>
Tabii ki bir de yorumla yaparsak, hatta merak ettiğiniz sorular olursa altına arkadaşımız da ben de cevaplarım olmadı.
Evet, lütfen. Evet.
Sorulan bir soruyla alakalı yepyeni bambaşka sırf o konuya özgü video da çekebiliriz, değil mi?
Aynen. Olur, tamam.
Olur, tamam, anlaştık.
Teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet, hoşça kalın.
Hoşçakalın.